وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Ben ki kocamış bir yaşlıyım. Kurumuş iki elim ne kalem tutuyor ne de silah. Sesimle yeri inletecek güçte bir hatip de değilim. Ben ki saçları ağarmış, ömrümün son demlerinde türlü hastalıkların yıktığı ve üzerinde zamanın belalarının estiği biriyim. Tek isteğim
O direnişçilerden en gençlerinden biri olan Fevzi El Cüneydi kardeşimiz, sivil toplum kuruluş başkanlarımız, değerli bacılarımız, kardeşlerimiz, konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Amerika Başkanı Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etmesinden hemen sonra akabinde zaten Filistin'de sürekli bir direniş, sürekli bir mücadele vardı. Hemen ondan sonra Filistinli kardeşlerimiz sokaklara döküldü, yollara döküldü. Daha şiddetli bir şekilde bir direniş gösterdi.
كما تعلمون سنة 2017 رئيس أمريكا ترامب أعلن بالقدس بأنها عاصمة لإسرائيل. بعد هذه تعلمون أهل فلسطين نزلوا على الشوارع وبدأوا بالثورة.
Kudüs direnişine, dünyadaki mustazafların, ezilenlerin, mazlumların direnişine gönülden katılanlara, elleriyle katılanlara, paralarıyla katılanlara ve direnişleriyle katılanlara.
نرسل سلامنا من هنا إلى المستضعفين وإلى المجاهدين ممن يضحون بأموالهم وأنفسهم في هذا الطريق.
Haykırdı. Daha önce Muhammed Durra babasının arkasında İsrail Siyonist Yahudiler tarafından vurulmuştu. Dik bir duruşla korkmadığını dünyaya haykırdı. Daha önce Muhammed Durra babasının arkasında.
لاحقتني عديد من القوات التي كانت متواجدة مختبئة يعني في المكان. حاولت الهروب يعني لكن لم أستطع. تعرضت لإطلاق الرصاص المطاطي، أصبت في القدم وتم اعتقالي. تعرضت لكثير من الضرب في أثناء الاعتقال، بعد الاقتياد يعني لداخل الحاجز في فترات عديدة يعني تتراوح ما بين 6 ساعات ل7 ساعات تعرضت فيها كاملة للضرب يعني أو للاعتداء من قبل قوات الاحتلال.
Ayaklanmaların başladığı yerde bulunuyordum.
Orada gizli tabii güçler orada gizli bir şekilde bulunuyorlardı. Onlardan kaçmaya çalıştım ama tabii farklı ve gizli örgütler oldukları için kaçamadım, yakalandım. Yakalandığım gibi ilk önce tabii bana plastik mermi attılar ayağıma. Vurdukları gibi düştüm yere ve tutuklandım. Sonra beni kontrol noktasına götürdüler. Kontrol noktasında yaklaşık 6 saat boyunca tabii her türlü vurma, işkence etme bu tarz şeylere sebep oldum.
يعني مررت في العديد من الأمور، منها الإهمال الطبي، منها المضايقات التي حصلت في السجن الذي كنت متواجد فيه. أيضا يعني حتى بعد مرحلة الخروج من السجن، يعني نحن كشباب أو كفلسطينيين نواجه دائما مشاكل في يعني طبيعة سيرنا. يعني مثلا في التنقل بين المدن من مدينة لمدينة دائما ما نواجه الحواجز العسكرية أو نواجه المشاكل في الطرق من قبل قوات الاحتلال.
Tabii ki bu kontrol noktasından sonra beni cezaevine götürürken birçok ihmallere düçar oldum. Onlardan mesela sağlık ihmaller, ondan sonra cezaevindeki baskılar, bunları yaptık. Daha sonra çıktığımızda yani her Filistinli genç gibi hayatımızda daima sıkıntılarla, sorunlarla mücadele ediyoruz. Mesela bir şehirden bir şehire intikal ettiğimizde kontrol noktalarındaki bizlere yapılan sıkıntılar, aynı şekilde bu sıkıntılarımız devam etmeye devam etti.
يعني أيضا بفضل وقفة رجب طيب أردوغان بجانبي في فترة السجن وعرض الصورة على العالم بأجمعه وتبيين حقيقة الاحتلال في معاملة أبناء الشعب الفلسطيني، وأيضا وقوف وصمود الشعب التركي بجانبنا، وخروج المئات والآلاف نصرة لي في أثناء وجودي في السجن ونصرة لأهل فلسطين. يعني بالنهاية يعني أعجز عن القول، يعني أنتم شعب عظيم، يعني لا توصفون ببعض الكلمات.
Benim tutuklanma esnasında cezaevindeyken gerek Recep Tayyip Erdoğan'ın dünyaya durumu ilan etmesi, ondan sonra Türk halkının yürüyüşler göstermesi gerçekten yani bana çok fayda verdi. Yani ben bu fayda karşılığında ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten siz muazzam bir halksınız.